Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz hemşire Yiğit Can Toruç. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Ben Demiroğlu Bilim Üniversitesi Florence Nightingale Hastanesi Hemşirelik Yüksekokulu'nda mezunum. 2022 mezunuyum.
Hı hı.
Aynı zamanda Florence Nightingale Hastanelerinde de aktif olarak hem okur hem de çalıştım. Bu süreçte ben aynı şekilde Tuna Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde de hemşire olarak okudum.
Ne güzel.
Lisede de aynı şekilde.
Hı hı.
Sağlık bizim için bir yaşam <laughs> tarzı diyebilirim. Yani gerçekten aynen öyle.
Ne güzel. Çok önemli bir sektör.
Çok sağlık sektörünü gerçekten seviyorum.
Hı hı. Hı hı.
Severek yapıyorum.
Harika.
Özellikle bu sektörü de bana kim
Hı hı.
bu yönlendirdi derseniz teyzem.
Hı hı. Teyzeniz de mi sağlık sektöründe?
Evet, teyzem de sağlık sektöründe. Kendisi de devlet hastanesinde çalışıyor.
Ne güzel. Harika.
3 yıldır bu sektörde çalışıyor şu an.
Çok güzel.
Bana gerçekten yol gösterici oldu bu sektörde.
Hı hı.
İş olarak olsun, aynı şekilde yönlendirme olsun, tercihlerim olsun, her şeyde bana yardımcı oldu.
Harika.
Bu sektörde özellikle çalışırken kesinlikle kendimizi ön plana ben asla koymam. Yani şöyle diyeyim, hemşirelikte her zaman için bizim için hasta ön planda. Yani hastayı daha iyi nasıl memnun edebiliriz? Hastaya daha iyi nasıl hizmet edebiliriz? Ben bunun her zaman ön plana almışımdır ve buna göre hareket etmişimdir.
Ne güzel. Çok tebrikler. Harika bir eğitiminiz var. Liseden itibaren de almışsınız. Bu da sağlam bir temel oluşturmuş. Peki bu kararı alırken aile tabii size rol model oldu. İlginiz vardı, o şekilde başladınız zannediyorum, değil mi?
Evet. Aynen öyle oldu. Özellikle bana dediğim gibi teyzem ve aynı şekilde kardeşim de <laughs> benden örnek alarak yine aynı şekilde sağlık sektöründe ilerleyecek mesela. Aynı şekilde aile faktörü bizde çok önemli.
Harika. Evet, ülkemizde de sağlık sektörü en önemli lokomotif sektörlerden biri.
Aynen öyle, kesinlikle.
Peki çalışmalarınız hakkında bilgi verir misiniz?
Çalışmalarım hakkında şöyle diyebilirim. Özellikle ben karma servis, cerrahi servis alanlarında çalıştım. Hastaların portföyü genelde bakım hastaları, yani geriatri hastaları, aynı şekilde estetik ameliyatı, burun ameliyatı, yüz germe ameliyatları, meme cerrahisi, bu gibi ameliyatları olan hastaların post-op bakımlarını yapıyorduk. Aynı şekilde evde sağlık hizmetinde de kendi hastalarım olsun, benim normal Florence Nightingale Hastanesi'nde baktığım bazı hastalarım vardı. Evlerine çağırıyordu ve ben onlara evde bakım, serum takma, işte pansuman yapma gibi bu hizmetleri de yapıyordum. Bana bunun özellikle çok artısı oldu. Çünkü evde bakım alanı daha yeni gelişen bir alan. Yani bu alanın gelişmesi lazım bana göre. Çünkü en az sahadaki bakım kadar, sahadaki hastaya yaklaşım kadar evde bakımın da eğitimi önemli.
Kesinlikle.
Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Benim en önde gelen özelliklerim, yani şöyle <chuckles> kendimi de övmüş gibi olmayayım. Yani genelde alanda ekip ruhunu ayağa kaldıran, ekipte atıyorum bir motivasyon kaybı olduğu, bir mod düşüklüğü olduğu zaman o modu tekrardan insanların modunu yerine getiren, işte tekrardan o ekibi canlandıran, aynı şekilde ekipte biri zor durumda mı kaldı hemen ona destek çıkabilen, aynı şekilde kritik anlarda kriz yönetimi yapabilen biriyimdir genelde.
Estağfurullah. Harika, ne güzel. Geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Geleceğe dair özellikle şöyle diyebilirim. Kendim hemşirelik eğitimini aldım, lisans eğitimini tamam ama lisans eğitiminden sonra yüksek lisans eğitimini de gerçekten düşünüyorum. Bu konuda yüksek lisans, hatta Allah izin verirse doktora bile yapmayı düşünüyorum.
İnşallah.
Böyle alanlarda da düşüncem var. Onun dışında sağlık sektöründe evde bakım alanında da ilerlemek istiyorum. Evde bakım hizmetlerini daha da büyütmek ve geliştirmek istiyorum diyebilirim. Özellikle evde bakım alanında bir sağlık kabini ama bu sağlık kabini sıradan bir sağlık kabini değil. Şu anki günümüzdeki sağlık kabinleri biraz daha nasıl desem daha basit yapıda. Yani onun daha geliştirilmesi gerekiyor bana göre. Böyle bir düzende özellikle ekip arkadaşlarımla beraber böyle bir çalışma yapmak istiyorum.
Ne güzel. Umarım en kısa zamanda hedefinizi gerçekleştirirsiniz. Çok önemli bir konu çünkü.
Umarım.
Peki kimler bu mesleği yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Tavsiyeleriniz nelerdir?
Şöyle, bu mesleği yapacak olan insan öncelikle sağduyulu olmalı. Her şeyden önce. Yani hastaya kendi ebeveynimizmiş gibi yaklaşmalıyız.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Daha sonrasında bu mesleği yapacak olan insan empati yapabiliyor olmalı. Yani tamam aileni koydun ama kendini de oraya koymalı insan. Yani bu şekilde diyebilirim. Daha sonrasında bu mesleği yapacak olan insan sabırlı olmalı. Çünkü karşımızdaki bir hasta ve bu hastanın ağrıları olabilir, sızısı olabilir. Bu tamamen onların aslındaki bulunduğu durumdan kaynaklı olduğu bir tepki, sert tepki de verebilir. Biliyorsunuz günümüzde özellikle sağlık çalışanlarına olan şiddet çok üzücü.
Maalesef. Çok kötü olaylar. Hı hı.
Buradan da bunu söylemek isterim. Çünkü sağlık çalışanlarına şiddetin en aza indirgenmesi için de gerekli çalışmaların bence yapılmasını diliyorum yani.
Tabii. Muhakkak.
Daha sonrasında hemşireliği yapacak olan insanın yine aynı şekilde hayatında kendi özel hayatına değil de biraz daha mesleğine öncelik vermesi gerekiyor. Çünkü gecemiz gündüzümüz çalışabiliyoruz.
Kesinlikle.
24'ümüz de olabiliyor, gece nöbetlerimiz de olabiliyor.
Tabii. Fedakârlık isteyen, değil mi?
Fedakarlık isteyen bir meslek kesinlikle, evet, onu demek istedim.
Yani, bu işten manevi bir haz duyan insanlar, değil mi? Merhamet duygusu gelişmiş olan insanlar.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü bu mesleği yaparken hani gerçekten hayatımızda hemşireliği ön plana koyuyoruz. Yani bayramdır, şeydir ya da özel günlerdir, resmi tatillerdir.
Tabii.
Bunlar değil de bunlardan öte kesinlikle hayatımızda mesleğimizi ön plana koyuyoruz.
Evet, idealist bir yaklaşım gerektiriyor, değil mi?
Aynen öyle.
Çok kutsal bir meslek. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Ya izleyicilere şunu söylemek istiyorum. Yani hemşirelik mesleği dediğimiz zaman kesinlikle Florence Nightingale'in de dediği gibi yani önce hasta bizim için.
Önce hasta ama önce hasta derken kendi hayatımızdaki nasıl diyeyim yani bu negatif, olumsuz olayları kesinlikle hayatımızda geri plana atıp sahaya indiğimiz zaman hiçbir şey yokmuş gibi alanda oluyoruz. Seslenişim şu hemşirelik mesleğini yapanlara. Ne olursa olsun hemşirelik mesleğini tercih edin. Çünkü günümüzde hemşirelik mesleğini tercih etmeme gibi bir konu var. Yani kaçıyorlar hemşirelik mesleğinden, yorucu, işte sık sık çalışıyorsunuz gibi. Şöyle diyebilirim, hemşirelik mesleği kesinlikle tercih edilebilir bir meslek. Ne kadar yorucu olursa olsun bir hastanın size teşekkürü, bir pozitif gülümsemesi sizin bütün yorgunluğunuzu alıp gidiyor. Ya buradan bunu söyleyebilirim. Hemşirelik mesleğini tercih edebilirler gönül rahatlığıyla.
Harika bir mesajdı. Bugünkü konuğumuz hemşire Yiğit Can Toruç'tu. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Rica ederim. Bu arada bu Business Channel kanalının da burada bana bu fırsatı verdiği için, burada bir sesleniş yapabilmem adına, özellikle hemşirelik mesleği ve hemşirelik mesleğini temsil eden bir kişi olarak bana bu fırsatı sağladığı için çok teşekkür ediyorum size Esra Hanım.
Rica ederiz. Sizin nezdinizde bütün sağlık çalışanlarına minnetlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz ayrıca. <laughs> Çok mersi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.